Sevgili izleyenlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese sevgiler, saygılar sunuyoruz. Biz bugün size Aydın Didim Akbük'ten sesleniyoruz. Geniş geniş bahçe kullanımlarının olduğu, bitişik nizam ve ikisinin de satılık olduğu çok güzel bir villa gezeceğiz. Farklı bir konsept, farklı bir hava, kaliteli bir işçilik ve geniş geniş de bahçe alanları var. Görmüş olduğunuz gibi burada kocaman bir alanımız var. Eğer ki iki dost, iki kardeş, iki arkadaş aynı alanda, aynı yerde oturmayı planlıyorsanız ve birlikte bir e, gayrimenkul alımı yapmak istiyorsanız bu ikiz villa sizler için en uygunu olabilir e, sevgili izleyenlerim. Fiyat olarak gerçekten çok iyi bir fiyatımız var. dört yüz otuz beş metrekare totalde toplam arsamız var. yüzer metre, yüz beşer metrekarelik neredeyse de kullanım alanımız mevcut. üç artı bir. Çok da şık, farklı bir konsepti var sevgili izleyenlerim. Hep birlikte öncelikle bahçe turuna çıkalım istiyorum. Bir bahçe alanımızı gezelim, görelim. Ardından tabii ki detaylarla devam edeceğiz. Buyurun sizleri böyle alayım sevgili izleyenlerim. Görmüş olduğunuz alan otopark alanından yürüdükten sonra aracınızı park edip evinizin, evinize giriş yapacağınız alan sevgili izleyenlerim. Onun haricinde efendim havuz soracaksınız. Havuzumuz yok sevgili izleyenlerim. Havuz isteriz derseniz, dilerseniz ön tarafa, yan tarafla anlaşmalı. Dilerseniz sadece bu alana bile kocaman bir havuz koyabileceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi giriş alanı bu villanın buradan. Lakin dediğim gibi değiştirmek için, büyütmek için, uzatmak için her şekilde dediğim gibi ona göre bir proje çizilmiş ve o projeye uygun da her türlü değişime açık bir e, ev sevgili izleyenlerim, ikiz villa. Şimdi böyle devam edelim. Bahçe alanında kullanım için yapılmış, bakın görmüş olduğunuz gibi bir bahçe çeşmemiz var. Sulama işlemleri için bahçenize ekeceğiniz, dikeceğiniz e, biberler, domatesler için sulama sisteminiz burada hazır durumda sevgili izleyenlerim. Mantolama sistemi, bakın duyuyorsunuz sesi, güzel bir mantolama işçilik yapılmış. Kapılar e, bilindik ünlü bir firmanın e, çelik kapıları ve dediğim gibi kendi dokusuna uygun, kendi renkleriyle bütünleşmiş iyi bir yapıdan bahsediyoruz. Bu tarafa sizlere alabilirsem arka alanı da sizlere göstermek istiyorum. Ee, sevgili izleyenlerim, yapımız sıfır bir yapı. Ee, aklıma geldikçe detayları buradan sizlere hatırlatmak istiyorum ki aklınızda bir işaret kalmasın. Görmüş olduğunuz gibi burada arka alanda yine bırakılmış kocaman bir toprak alanımız var. Sizler dilerseniz daha mahremiyetin e, uygun olduğu bir işte havuz alanı istiyoruz diye düşünüyorsanız görmüş olduğunuz kocaman bir uçtan diğer uca geniş bir alanınız var. Bu alanda bile havuz düşünülebilir. Ama dediğim gibi şöyle bir detay var. Her iki villada da kardeş ya da tanıdık eş dost olursa tadından yenmeyecektir sevgili izleyenlerim.
Akıllı villa formatında yapılmış bu villamız. Ee, onun haricinde altyapı, yerden ısıtma, klima sistemleri, her şey hali hazırda. Şimdi dilerseniz hep birlikte evimize geçiş yapalım. Artık villa turu başlasın, detaylarla devam edeceğiz. Buyurun böyle alayım sizleri. Evet sevgili izleyenlerim, diğer taraftan başladık. Şimdi diğer villanın yan alanını da size buradan göstermek istedim. Aynı şekilde otoparktan girebilirsiniz. Giriyorsunuz, yürüyorsunuz ve diğer villanın girişi de görmüş olduğunuz gibi bu taraftan. Biz şimdi bu cephenin, bu cepheye bakan villayı gezelim ama dediğim gibi hepsinin e, işçiliği, kalitesi, projesi, düzeni, rengi aynı. Hadi buyurun hep birlikte sizi şimdi içeriye alayım. Villa turu başlasın. Efendim, hürmetler verdiniz. Buyurun sizleri içeriye alabilirim. Hoş geldiniz villamıza diyorum. Sevgili izleyenlerim, şimdi koca koca villa deyince aklınıza koca koca odalar, geniş geniş alanlar geliyor olabilir. Lakin bu evin konsepti daha minimalize yapılmış, çok keyifli ve kaliteli bir e, oturum alanı sunuyor bizlere. O yüzden hiç linçlemek yok. Salon alanımız görmüş olduğunuz gibi yetecek derecede, bu boyuttaki bir villa için yeterli derecede salon alanı sevgili izleyenlerim. Öyle güzelleştirmişler, öyle farklı bir mimari uygulamışlar ki benim çok hoşuma gitti. Ne kadar minimal olursa olsun kullanışlı ise bir ev e, kıymetlidir sevgili izleyenlerim. Görmüş olduğunuz gibi şimdi salon alanından burada çok güzel bir e, güzel e, raflarımız var. Bu raflarda isterseniz antikalarınız, isterseniz e, resimleriniz ve fotoğraflarınızın yer aldığı bir alan yaratabilirsiniz. Sevgili izleyenlerim, şimdi bu tarafa döndük. Görmüş olduğunuz kapı giriş alanımız, çelik kapımız burada yerini alıyor. Hemen arkasında da hiç unutulmamış portmanto alanımız ve ayakkabılık alanımız farklı bir şekilde konumlanmış. Tamamıyla aynalı. Görmüş olduğunuz gibi alan gerçekten geniş ve her şeyi düşünerek tasarlamışlar. Küçük bir alan olabilir, e, ferah bir yaşamımız var ve içerisinde bütün detayların düşünüldüğü, detay fakat ufak fakat önemli olan detaylar hepimiz için kıymetli sevgili izleyenlerim. Alana, alanın güzelliği, konumu, e, kullanılan malzemeleri bir o kadar önemli. O yüzden e, lütfen dikkatlice izlemeye devam edin. Şimdi sevgili kameramanım, bir yer değiştirelim, artık bir mutfak alanımızı da görelim. Mutfak alanında nasıl bir detay var, neler görüyoruz? Hep birlikte şimdi ona bakacağız. Görmüş olduğunuz gibi bu alanda konumlanmış çok şık, kaliteli bir ahşap e, mutfak barımız mı diyelim, Yoksa ekstra e, adamı diyelim ne derseniz adını siz koyacaksınız. Lakin gerçekten çok şık olmuş, konseptine uygun renklerde hepsi birbiriyle bütünleşmiş. Tabii bu alanın olması bir artı sevgili izleyenlerim, çünkü alt bölümde birden fazla burada saklama alanı oluşturmuşlar. Ee, yani şu alanda bol bol geniş geniş e, mutfak gereçleriniz için saklama alanı ihtiyacı hissetmeyeceksiniz. Yine üst katta tasarlanmış güzel bir askıdan nişimiz var. Ahşaptan yapılmış ve şık bir görüntüsü var. Ama dilerseniz biz bu alanı istemiyoruz. Bu alanı kaldırabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Ayrı mutfağa da elbet ki dönüştürebilirsiniz sevgili izleyenlerim. Hemen bu tarafa geldik. Bu tarafta güzel bir gri renkte granitimiz var. Bulaşık makinesi için bir alanımız ve e, Kumtel markada ankastre set takımımız yerini almış sevgili izleyenlerim. Derin derin dediğim gibi saklama alanlarımız var. Kaşıklık alanlarımız e, geniş geniş görmüş olduğunuz gibi konumlanmış. Ben size hemen böyle alabilirsem, daha saklama alanlarım bitmedi. Buradaki detayları da sizlere göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi sevgili izleyenlerim, sadece o tarafla kalmıyoruz. Duvar boyunda daha geniş, daha derin yine bu alanda saklama bölümümüz mevcut. Buranın bir ayrı güzelliği, daha mutfaktan çıkamadık ama hemen bir adımda ön bahçe alanınıza çıkış yapabilirsiniz sevgili izleyenlerim. Dilerseniz bu alan daha çok uzatılabilir, dilerseniz havuz koyulabilir, dilerseniz üstü kapalı bir veranda yapılıp çok daha rahat bir kullanım alanına dönüştürebilirsiniz. Bu mümkün. Sevgili izleyenlerim, şimdi bahçe alanında gördüğümüze göre alt katında yine misafir odası ya da yaşlılarımız için bir alan düşünülmüş. Önce orayı görelim. Ortak kullanımlı lavabomuzu görelim. Ardından üst kata çıkacağız. Hadi böyle alayım sizleri. Evet sevgili izleyenlerim, hemen şöyle şu kapının modelini de bir göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi her şey e, mimarisine uygun tonlarda, renklerde kaliteli bir malzemeyle yapılmış. Alt katta oda istiyorum. Annem var, babam var, merdiven çıkamıyoruz diyenler için güzel bir alternatifimiz var sevgili izleyenlerim. Alan e, misafir adası yapmak için gerçekten çok uygun. Tavanı görüyorsunuz sevgili izleyenlerim. Çok şık, farklı dokuda bir karton piyer ve spot ışık sistemiyle döşenmiş. Bu da yine alışık olduğumuzun biraz daha dışında. Yani müteahhitimiz bunu yaparken hiç kaçmamış.
Dediğim gibi az önce de bahsetmiştim, yerden ısıtma sistemimiz mevcut. Her şey hazırlanmış. Dilerseniz ısı pompası e, kurup sistemi çalıştırıp bütün evi e, ısıtabilirsiniz. Lakin cayır cayır bir soğuk yaşamadığımız için biz buralarda ondan dolayı bir klima bile yetiyor. Klima içinde görmüş olduğunuz klima sistemi her odada hali hazır yerini almış. Saklama alanımız bitmedi. Bu alanda kapı arkasını değerlendirmek için açılmış görmüş olduğunuz gibi çamaşır makinesi alanımız var. Yine bu da farklı. Alışık olduğumuzun dışında ama nihayetinde ortada kalan bir makineniz olmayacak. İstediğinizde kapattığınızda hoş bir görüntüsü de görmüş olduğunuz gibi olacak. Üst katını sizlere gösterelim. Üst katında da yine kocaman derin derin üç tane rafımız var gördüğünüz gibi sevgili izleyenlerim. Pardon, elimden kaydı. Şimdi hep birlikte ortak kullanım alanımızı göreceğiz. Ardından tabii ki üst kata çıkacağız. Buyurun sizleri böyle alayım. Alt katta kullanım için yapılmış lavabomuz ve tuvaletimiz hali hazırda görmüş olduğunuz gibi sevgili izleyenlerim. Bu bölümü de gördük. Hem minimal hem akıllı hem yerden ısıtmalı ve sıfır bir villa turundayız. Üst kata geçelim hep birlikte. Hadi buyurun. Sevgili izleyenlerim, şaşalı bir merdiven değil. Lakin gayet sade, çok da şık, zarif dokunuşlarla hareketlendirilmiş görmüş olduğunuz gibi korkuluğumuz var. Zeminimiz mermerdir, fayans değildir. Bunu da buradan bildirmiş olayım. Özellikle merdivenin zemininden bahsediyorum. Eğer ki gelirseniz muhakkak göreceksiniz sevgili izleyenlerim. Aşağıda bir odamız vardı. Bu son katımız, bu odada, bu katta iki tane odamız var. Şimdi onları gezeceğiz. Gezmeden önce ortak kullanımlı banyomuzu ve lavabomuzu sizlere göstermek istiyorum. Buyurun böyle alalım. Alanı görmüş olduğunuz gibi sevgili izleyenlerim, hiçbir masraftan kaçmamışlar. Şıkır şıkır muhteşem bir yaşam alanına dönüştürmüşler. Sevgili izleyenlerim, bir değişiklik yaptık. Ee, hep kameraman mı bizi takip edecek? Biraz da biz onu takip edelim dedik. Görmüş olduğunuz gibi odanın genişliğini ve e, güzelliğini, ferahlığını görüyorsunuz. Ben ne kadar minimal desem de bana bakmayın. Kullanım ve kullanışı bakımından gerçekten hem konumdan kıymetli hem de alandan kıymetliyiz aslında sevgili izleyenlerim. Kocaman her odada olması gerektiği gibi priz sistemimiz, elektrik sistemimiz iyi işçilikle yapılmış.
Yaşam alanı sevgili izleyenlerim. Bu şekilde bakarsanız daha çok bakışınız değişecektir diye düşünüyorum. Dilerseniz hemen şuradan bir açalım. Bu alandan size dışarıyı göstermek istiyorum. Ön alanımız park alanı sevgili izleyenler. Hatta bakın görüyorsunuz sinekliklerine kadar düşünülmüş. Ön bahçe alanımızı buradan net bir şekilde görüyoruz. Araç için otopark alanımızda görmüş olduğunuz gibi. Buranın asfalt ve yol çalışmaları henüz yapılmadı. Lakin e, asfaltla alakalı yol çalışmaları da yapılacak sevgili izleyenlerim. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Şimdi bu odada işimiz bittiğine göre hep birlikte ikinci ve son odamıza geçelim. Ama geçemiyoruz çünkü burada daha bir de dilerseniz güneşlenme alanı, dilerseniz kapalı bir kış bahçesine dönüştürebileceğiniz kocaman bir verandanız var. Buyurun sizleri böyle alayım. Şu detayı da sizlere göstermeden geçmeyeyim. Her bir pencerede, her bir kapıda sineklik sistemi mevcut efendim. Sinek dahi olsa evinize giriş yapamayacaklar. Görmüş olduğunuz gibi açık bir veranda alanı, balkon alanı yapılmış sevgili izleyenlerim. Üstü şu anda görmüş olduğunuz gibi hali hazırda açık. Siz dilerseniz bu alanı elektrikli veranda ile kapatabileceksiniz. Ama yok, bu şekilde de kullanırız, kendimize güneşlenme alanı yaratırız, mahrem bir şekilde rahat ederiz diyorsanız da onun için de uygun sevgili izleyenlerim. Bahçesinde ya da şöyle söyleyeyim, kış bahçesi olarak bakıyorum ben bu tarz alanlara. Ee, içerisinde e, burayı temizlemek için bir çeşmeniz, prize elektriğe ihtiyaç duyduğunuzda görmüş olduğunuz alanda korunaklı bir şekilde prizinize kadar düşünülmüş ince bir e, sistemden bahsediyoruz sevgili izleyenlerim. Dış görüntüsü de e, bir hayli güzel çünkü e, yeşili çok severim. Yeşil benim ana rengimdir. E, ondan dolayı galiba bu eve çok ısındım. Bu evi gerçekten çok beğendim. Minimal bir yaşam olabilir ama konforlu, düzenli, planlı yapılmış, estetik yapılmış iyi bir ikiz villadan bahsediyoruz. Hadi buyurun sizleri böyle alayım. Bir diğer odamıza geçiş yapalım. Sevgili izleyenlerim, son odamız olan bir diğer odamız, üçüncü odamıza ben size hemen böyle alabilirim. Bir diğerine göre daha minimal, aşağıdakiyle birebir neredeyse ölçüleri de aynı. Misafir odası ya da çocuk odası olarak kullanabileceksiniz. Buranın bir artısı var sevgili izleyenlerim. Bu oda boyunda kocaman burada bir balkonumuz var ama ben bu kapıyı açamadım şu anda. Ondan dolayı size gösteremeyeceğim. Dilerseniz bu duvarı kırıp balkon alanını içeriye alıp çok daha geniş bir oda da elde edebilirsiniz. Ha, sıfır yapı, e, kıyamayız, böyle kullanırız ama belki ilerleyen yıllarda bunu düşünebiliriz diyenler de olacaktır. Neden olmasın? E, önceliğiniz içinize sinen bir yer bulmak.
Ardından gerisi bir şekilde gelecektir sevgili izleyenlerim. Şimdi alt kata inelim. Alt katta buluşalım. Son kez size detayları vereyim ve aranızdan ayrılayım. Evet sevgili izleyenlerim, bir Akbük'te ikiz villa turunun daha sonuna geldik. Sizlere hemen detaylardan bahsedeyim. dört yüz otuz beş metrekare toplam arsa payına sahip. İçerisinde yaklaşık yüz yüz on metrekarelik net kullanım alanı olan iki tane satılık villa gezdik. İkisi de aynı projeye dahil. Dilerseniz iki dost, dilerseniz iki arkadaş ya da iki kardeş satın alabileceğiniz merkezi konumda yaklaşık bin üç yüz metre denize uzaklığı olan, e, bu güzel villa turunu tamamladık. Akıllı villa formatında yapılmış üç artı bir, içerisinde, e, bir banyo ve iki V C bulunan, e, güzel bir yaşam alanı sevgili izleyenlerim. Kaliteli işçilikle yapılmış, konum olarak kıymetli bir konumdayız. Tepede, yukarıda değiliz, her yere yürüme mesafesinde diyebiliriz sevgili izleyenlerim. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Merak ettiğiniz her şeyi lütfen numaralardan yazarak bana ulaştırınız ya da kanalımızdan, yorumlardan yazarak da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın bir sonraki çekime kadar.